Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah.
Hristiyan olmayı kabul ederseniz Roma Kilisesi arkanızda olur. Biz de sizi takdis eder, Umum Rum ve Şark'ın imparatoru unvanını veririz.
Biz ki elimizdeki İslam sancağını Doğu Roma'nın bağrına dikmişiz. Hedefimiz Allah'ın izniyle cihana hükmetmektir.